Merhaba sevgili Oğlak Burçları. 26 Haziran 2 Temmuz haftalık burç yorumlarına hoş geldiniz. Bu hafta partnerinizle ya da ailenizle çeşitli toplantılara dahil olabilirsiniz. Yeni insanlarla tanışabilirsiniz. Onlar sizin yeni fikir ve planlarınızı geliştirmenize yardımcı olabilirler. Bir nişan ya da düğün için oldukça uğurlu bir haftadasınız diyebilirim. Yaşamınızın muhtemel olduğu bazı çatışmaların sağlığınız üzerinde olumsuz etkileri bulunabilir. Eski bir hastalığınız yeniden yükselebilir. Tansiyon, uykusuzluk, migren gibi sorunlar ortaya çıkabilir. Bu hafta yapmayı planladığınız bir seyahat varsa beklenmedik durumlara karşı maddi olarak yeterli olduğunuzdan ve tüm önemli belgelerinizi yanınızda bulundurduğunuzdan emin olmalısınız. Para almayı beklediğiniz bir anlaşma söz konusu ise şaşırabilirsiniz. Yeni biri ile tanışabilirsiniz ve bu kişi sahip olduğu bilgi ve beceriler dolayısıyla ilginizi çekebilir. Yaşadığınız ev ya da ailenize ait diğer mülkler hakkında çeşitli fikirleri tartışabilir, endişe duyduğunuz şeylerle ilgilenebilirsiniz. Bu hafta duygusal anlamda bitmemiş ilişkilere yeniden başlayabilirsiniz. Önemli bir konuyu sonlandırmak zorunda da kalabilirsiniz. Okul, üniversite, iş, arkadaşlar, aile ile ilgili konularda hayatınıza yeni alanlar dahil edebilirsiniz. Bu haftaya yönelik yaptığınız planları uygulamakta zorlanabilirsiniz. Bunun için uygun koşulların oluşmaması sinirlerinizin bozulmasına neden olabilir. Elverişsiz hava koşulları ya da diğer insanlardan yeterince yardım almamanız da planlarınızı gerçekleşmenize engel olabilir. Katılacağınız bazı toplantılarda sevmediğiniz kişilerle karşılaşabilirsiniz. Tatsız bir durumla karşılaşmaktan ya da aldatılmaktan kaçınmalısınız. Çok sayıda insanın bir arada bulunduğu yerlerden kaçınmaya çalışmalısınız. Daha duygusal olmanız, görünüşünüze önem vermeniz, çekici görünmek için çaba sarf etmeniz adına geçerli nedenleriniz olabilir. 26 Haziran'da Merkür-Neptün karesi var. Zihinlerin çok da berrak olmadığı günlerdeyiz diyebilirim. Bir takım iletişimsel aksaklıklar söz konusu olabilir. Yanlış anlamalar ve alınganlıklar meydana gelebilir. Aynı zamanda 26 Haziran'da Mars-Uranüs karesi var. Sakarlıklar ve kazalar için ekstra dikkatli olunması gerekiyor. 27 Haziran'da ise Merkür Yengeç Burcu'na geçiş yapıyor.
Merkür'ün Yengeç burcuna geçişi aşk hayatınızla ilgili konular gündeminizde önemli yer tutabilir. Bunu kendi içinizde planlamalar ve kafanızın içinde konuşmalar yapmak yerine ifade etmeyi tercih edebilirsiniz. Ciddi bir birliktelik kurmak, ortaklıklar konusunda emin olmak isteyebilirsiniz. Aynı payda da olamadığınız insanlarla devam edebilme konusundaki ısrarınızı ve baskınızı durdurmalısınız. Birine güveniyor olmanız onun da size aynı derecede güvenmesini gerektirmez. Bunu fark etmek için kendinizden, yaşadıklarınızdan kaçmak yerine hayatın ve insanların gerçeklerine kulak vermelisiniz. Aynı motivasyonu ve hissi paylaşmadığınız insanlarla aynı ortamı paylaşmaktan vazgeçebilirsiniz. Hem duygusal hem de ticari ilişkilerde bu kriter güven algınızı ve beklentinizi büyük oranda değiştirebilir. Siz de bu değişikliğe neden olan gelişmelere dikkatinizi vermek, sorun yaşadığınız insanlarla ilişkilerinizin iyileşmesine ya da mesafelerin yeniden belirlenmesine yardımcı olabilirsiniz. 27 Haziran'da bir de Merkür Kuzey Ay düğümü 60'lığı var. Hedeflerinize giderken aklınızı da doğru kullandığınız yeni fikirleri hayatınıza olumlu bir şekilde adapte ettiğiniz bir dönem de olabilir. 29 Haziran'da ise Güneş-Satürn üçgeni var. Disiplin ve motivasyonunuzun yüksek olduğu yapılması gerekenlere odaklanıp yarım kalmış işleri tamamlayabilirsiniz. Aynı zamanda 29 Haziran'da Venüs-Şiron üçgeni var. İkili ilişkilerde engeller ve zorlanmalarla beraber bir öğrenme, acılardan ders alma, insanlara acılardan öğrendiklerinizle faydalı olma sürecine de giriyorsunuz diyebilirim. 30 Haziran'da ise Merkür-Satürn üçgeni var. Zihinsel olarak disiplininizin üst düzeyde entelektüel faaliyetler, sınava veya önemli görüşmelere hazırlanmak konusunda verimli bir zaman dilimi diyebilirim. Temmuz ayına ise girer girmez her hayatınız önem kazanıyor diyebilirim. Bir ay boyunca sevdiğiniz insana, sevdiklerinize ve ortaklaşa adım atacağınız her türlü işe vaktinizi daha fazla ayıracaksınız. Başka bir ülkeye gitmek, taşınmak, önemli işlerde bulunmak öne çıkabilir. Diğer taraftan bir iş konuşması ve görüşmesi sonucunda elinize güzel bir para geçebilir diyebilirim. Bolca dolaşacak, gezecek, görecek, eğleneceksiniz diyebilirim. Mutlu ve güzel bir hafta olması dileğiyle. Hoşça kalın.